Merhaba gençlik. beşte beş probleme başlıyoruz şimdi. Ne yapacaksın burada? Önce kronometreni hazırla. İkincisi, ya sunumu indir bilgisayarına ya da istersen çıktısını alabilirsin. Hadi bakalım beşte beş yapabilecek misin? Konularımız oran orantı, iki tane yaş problemi, küme mi acaba demişim, hız problemi. Bu problemlerle ilgili beş tane soru bakıyoruz şimdi. İdeali altı dakika yazmışım. Bak unutma oraya dikkat. Ve kaç puan alacağını da mutlaka benimle paylaşmanı istiyorum. Şu kalemimi seçeyim ben de. Başlıyoruz. Evet, önce on beş puanlık soru. Bir okulda A B C sınıflarındaki öğrenci sayıları sırasıyla iki, üç, altı sayılarıyla orantılıdır. Hiçbir şey söylemediğine göre hemen ne düşünüyorsun? Doğru orantılıdır demek ki. Bu üç sınıfa toplam yirmi bir öğrenci kayıt yaptırdığında sınıflardaki öğrenci sayıları birbiriyle eşit oluyor. Buna göre A ve C sınıfına kayıt yaptıran toplam kaç öğrenci vardır demiş bana. Ben şimdi üç tane sınıf alıyorum öncelikle, değil mi? A, B ve C. Bu sınıfların sayıları neyle doğru orantılıymış? iki, üç, altı ile. Eğer videolarımı izlediysen doğru orantının bölme olduğunu söylemiştim. Sana A bölü iki eşittir B bölü üç eşittir C bölü altı. Unutma, orantı varsa orantı sabiti vardır. Şimdi gel hemen şurada bir içler dışlar çarpımı yapalım. C eşittir altı K. Aynı şeyi şunlar için yaparsak B eşittir üç K ve A eşittir iki K olacak. Hepsinde içler dışlar çarpımımızı yapmış oldum. Ve bizim için ne demiş şimdi? Öğrenciler geliyormuş. Buna A tane öğrenci gelsin, buna B tane, buna da C tane katılsın. Sınıftaki öğrenci sayıları sınıflardaki birbirine eşit oluyormuş. Eşitleyelim. iki K artı A eşittir üç K artı B ve altı K artı C. Ve unutma, bu gelen öğrencilerin sayısının toplamı bizim için yirmi bir. Şimdi şu denklemi çözüyorum öncelikle bak. iki K'yı karşı tarafa atıyorum. A eşittir K artı B. Sonra şu ikisini çözüyorum. B eşittir üç K artı C. Gidip bunları da denklemde, şuradaki denklemde yerine yazıyorum. Gerekiyorsa kalemimizin rengini hemen bir değiştirelim. Bak buraya A yerine ne yazıyorum? K artı B yazdım. B yerine zaten B. C yerine de şuradan B eksi üç K yazalım. Bunların toplamı ne olacakmış bizim için? yirmi bir olacakmış. Peki kaç tane B oldu elimizde? üç tane B'miz var. Eksi iki K eşittir yirmi bir mi olacak burada?
Peki değer verelim buradan sonra. Çünkü niye hocam değer veriyorum? Elimde iki tane bilinmeyen var, bir tane denklem var. Hemen temel kavramlara, kavramlara geri dön burada. bir verdiğim zaman karşıya attım, bölünmedi. Çünkü tam bölünmesi lazım, öğrenci sayısı bunlar. iki verdiğim zaman yine bölünmedi. üç verdik altı, karşıya atın bunu yirmi yedi. B'ye ne gelecek? üç B yirmi yedi ise B'ye de dokuz gelecek. Bakalım sağlıyor mu? B'ye dokuz verdiğim zaman K'ya kaç vermiş olduk? üç. Bu on iki oldu. C'ye de o zaman sıfır kalmış oldu. Siz diğerlerini devam edin hocam, bir tek bu sayıda mı olacak? Zaten A artı B C'nin toplamı yirmi bir olduğunu söylediği için daha fazla çıkamayacak gibi görünüyorum. Çünkü dokuz, on iki daha yirmi bir olacak. O zaman A'ya on iki kişi ekledik. B sınıfına dokuz kişi, C sınıfına da hiç eklemedik. A ve C'ye kayıt yaptıranlar on iki kişi olacak. Cevabımızı gösterelim hemen burada. Evet, on ikiymiş. Puanlamaya geri dönüyorum hemen. on puanlık sorudan devam ediyorum. Türkiye'den Amerika'ya seyahat eden Hilal yanına X lira almıştır. Döviz bürosunda her sekiz liraya karşılık on iki ama Amerikan doları alan Hilal'in yüz yirmi Amerikan doları harcadıktan sonra cebinde X Amerikan doları kalmıştır. Buna göre X'in rakamları toplamı kaçtır? Nasıl yapabilirim? Hemen düşünüyorum öncelikle. Baktım. Önce diyor ki yanına X lira almış. Ve bu X lirayı bozdururken sekiz lira on iki Amerikan dolarına karşılık gelecekmiş. Tabii burada hayaller ve hayatlar yaşıyoruz ama olsun. sekiz T L biz sorumuza göre gidelim. Gerçek hayata göre değil. on iki dolar ediyormuş bizim için. Şimdi yüz yirmi Amerikan dolarını bozduruyor ve elinde X tane kalıyor. Yani elimizde normalde yüz yirmi artı X tane dolar varmış. Doğru mu? Peki bizim T L'miz belli mi? Biz ne kadar almışız burada? Ve evet belli, bak söylemişim başta. X T L almışım. Onu da bozdurduktan sonra yüz yirmi artı X etmiş. Kalanla birlikte topladık burada. Peki ne yaparsın hocam burada? Tabii ki doğru orantı kullanırım. Rengimi hemen seçiyorum buradan. Hop. Ee, sekiz çarpı yüz yirmi artı X eşittir on iki çarpı X. Bunları bir sadeleştirelim isterseniz. dörde böldük iki, dörde böldük üç. iki yüz kırk artı iki x eşittir üç x mi olmuş oldu? X eşittir iki yüz kırk geldi. Bize neyi soruyordu? X'in rakamları toplamını soruyordu. altı olacak gençler. Peki cevabımızı gösterelim hemen.
altıymış. Evet. Puanlamamıza dönüyorum. otuz puanlık. Wow. Bu arada skorumuzu da hemen yazalım başta. on beş puanlık soru, on puanlık soru, yirmi beş puanımız var şu an. otuz puanlık soru. Hilal diyor ki dede yaşın kaç? Dedesi de eğer dünyaya yirmi iki yıl geç gelseydim yaşım doğum yılımın son iki rakamı kadar olacaktı diyor. Ve bin dokuz yüz ile iki bin yılları arasında doğan Hilal'in dedesi Hilal ile arasında iki bin yirmi iki yılında bu konuşma geçiyormuş. Buna göre Hilal'in dedesinin doğum yılının rakamları toplamı kaçtır diyor. Epey bir karışık görünüyor. Boşuna otuz puanlık soru dememişiz buna. Hemen bakalım, sarıdaymışım zaten. Şimdi bana diyor ki bu arada doğmuş bir kere dedesi. Dedenin doğum yılına ben bin dokuz yüz A B gibi bir şey seçeyim. iki bin burada olduğu için bin dokuz yüz A B şeklinde olacak. Eğer diyor ki yirmi iki yıl daha geç gelseydi, yani bin dokuz yüz A B artı yirmi iki yılında doğmuş olsaydı yaşım şu an son iki basamak kadar olacaktı diyor. Yılımın son iki basamağı. Şimdi bu yılın son iki basamağı nedir? A B artı yirmi ikidir artık topladığım zaman. Peki e, yaşını nasıl bulacağız biz? Konuşma ne zaman geçiyor? iki bin yirmi ikide. O zaman ben bundan neyi çıkartacağım? on dokuz A B artı yirmi ikiyi çıkartacağız ve yaşına eşitliyorum. Buraya lütfen dikkat, A B'ye eşitleme. A B artı yirmi ikiye eşitleyeceksin. Çıkarmayı yaptığımda şuradan iki bin kaldı. yirmi ikileri götürdük. iki bin eksi bin dokuz yüz A B. Burada da hemen basamak analizini yapalım. Ama anlattığım şekilde kısa yoldan basamak analizi yapın. iki binden bin dokuz yüz çıktı, yani şöyle yapıyorum. Onu hemen şu şekilde çözümleyelim. Eksi A B. Hocam ne yapıyorsun sen şu an? Yaş problemi oldu, basamak analizi. Evet. Çıkartıyorum buradan yüz. A B'yi karşı tarafa atıp yirmi ikiyi de sol tarafa atıyorum. iki tane A B oldu. Ne kaldı? yetmiş sekiz. iki tane A B'ye eşitse sadeleştirirsen A B senin için otuz dört gelmiş olacak. Pardon, otuz dokuz gelmiş olacak. Bizden ne istiyordu? Dedesinin doğum yılının rakamları toplamı bin dokuz yüz otuz dokuz istiyordu buradan. on dokuz yirmi iki gelmiş olacak bizim için. Cevabımızı gösterelim hemen burada. yirmi ikiymiş burada. Peki puanlamamıza dönüyoruz. otuz puan daha geldi bana. elli beş puandayım. Peki yirmi beş puanlık soru. Bir firma tanıtacakları yeni ürünler için yüz elli müşteriye A ve B ürününden hangisini tercih edeceklerini soruyor.
Ve kırk iki tanesi de her iki ürünü de tercih edebileceğini açıklıyor. A ürününü tercih etmeyen müşteri sayısı B ürününü tercih etmeyenlerin beş katı ise her iki ürünü de tercih etmeyen müşteri sayısı en fazla kaçtır demiş bize. Bakın soru gayet sayı problemi gibi duruyor. Fakat burada iki tane ürün var. A ve B ürünü ve tercih edenler etmeyenler var. O yüzden ben bunu küme problemi şeklinde çözüyorum. İşte başta sorduğum soruya dönüyorum. Ne o küme mi dediğim. Nereden anladın hocam kümeyle çözeceğini? İki ürün var. Tercih ediliyor veya edilmiyor. O yüzden. Hemen buradan değer verebilirim. yüz elli müşteri var bir kere diyor. Tamam. Hiç şöyle yapmayalım. A, B, C, D diyelim. Şimdi dışarıda da birileri var. Peki kırk iki tanesi her iki, iki ürünü de tercih edecek. Şurasındaki B gitti artık. Burası kırk iki. Ee, burada A ürününü tercih etmeyenler, yani A'nın dışında kalanlar, şu şekilde A'yı kapattık. Dışında kalan kim onlar? C, D. B ürünü tercih etmeyenlerin beş katıysa B ürünü kırk iki ile C'yi kapattım. A artı D'nin beş katı olacakmış. Hemen düzenlememizi yapalım burada. C artı D beş A dağıtıyorum. Artı beş D olmuş oldu. Buradan C eşittir beş A artı dört D gelmiş oldu. D'yi de karşıya attık. Peki her iki üründe tercih etmeyenler, yani bana D'nin en fazla olmasını istiyor, doğru mu? İki üründe tercih etmesin. Peki ben ne biliyorum burada? Bütün sayıların toplamının A artı kırk iki artı C artı D'nin yüz elli olduğunu biliyorum burada. Peki A artı C artı D neye eşit gelecek? yüz sekize. Ben C yerine beş A artı dört D yazarsam topluyorum şu an, altı A artı iki D eşittir yüz sekiz oldu. Doğru mu yazdım? beş A artı dört D yazacaktım, pardon. Şurası dört D, D daha beş D. Hı. En son bu ifademiz geldi. Ne oldu? Elimizde iki tane bilinmeyen ve bir tane denklemimiz var. Mutlaka diğerine değer vereceğiz biz burada. Hatırla bunu nasıl yapıyorduk temel kavramlarda? A'ya bir verdim. Çıkartıyorum. Çıkmadı. iki verdik. on ikiyi çıkarttık. Sonu altılı bir şey bölünmez. üç verdim. on sekiz. Evet, on sekiz çıkarttığımda yüz sekizden doksan. doksanı da beşe böldüğümüz zaman D değerim en fazla on sekiz gelmiş olacak. Nasıl yapıyordum temel kavramlarda? A, D diye çiziyorduk şu şekilde. altıyı D'ye, beşi de A'ya atıyordum. Sonra A'nın ilk değerini bulduktan sonra üçe kaç bulduk biz en başta? on sekiz. Bunu altışar altışar azaltırken hatırlayın on iki. Şunu da beşer beşer artırıyorduk. Eğer ki arasındaki işaret artı ise dikkat edin. Beşer beşer arttırdım. Hemen cevap.
on sekiz gelecekmiş ki biz de on sekizimizi bulduk. Puanlamamıza döndük. yirmi, yirmi beş puan daha ekledim. seksen puan ve son yirmi puanlık sorudayım. Ve hız problemi. O merkezde bir pistin A ve B noktalarında bulunan hızları kırk ve altmış saniye olan iki araç gösterilmiştir diyor bizim için. Bu sizin en nefret ettiğiniz soru tarzlarından. Ve bunlar birbirlerine doğru hareket ettiklerinde yirmi dört saniye sonra karşılaşıyor. Yani şu kısım yirmi dört saniyelik. Pistin çevresi yedi bin iki yüzdür. Şimdi gençler bu sorularda ne yapacaksınız? Önce onu bir anlatayım. Hız çarpı zaman eşittir yol değil miydi senin için? Bunun aldığı yol bak burası. yüz yirmi derecelik yol. yüz yirmi derecelik diyelim. Ne oldu? Hızları, hızlar birbirine hareket ettiğinde toplanıyordu. yüz çarpı yirmi dörtten iki bin dört yüz geldi. yirmi dört, yüz yirmi derecelik yol iki bin dört yüz metreymiş. O zaman burada da şöyle çizersem şu da iki bin dört yüzdür, bu da iki bin dört yüzdür. Yani pistin çevresi ya da yüz yirmi derecede iki bin dört yüz ise hocam üç yüz altmış derecede kaçtır diyebilirsin. yedi bin iki yüz doğru. Başlangıçtan itibaren üçüncü karşılaştırmaları için yüz altmış sekiz saniye geçer diyor. Şimdi buradaki karşılaşma için kaç saniye geçti? Yine yüz yirmi derecede kaç saniye geçti? yirmi dört saniye mi? üç yüz altmış derecede artık. Niye hocam? Çünkü bak bunlar burada gelsin, karşılaşsınlar. Gösterelim onu. Hemen rengimi değiştiriyorum. Şurada. Burada bir yerde karşılaşsınlar. Şimdi buradan sonra artık A gelecek. Diğer tarafa da B. Yani karşılaşma artık üç yüz altmış derecelik yolda olmuş olacak. O yüzden üç katını aldım. yetmiş iki. İkinci karşılaşma. Bir karşılaşmada da şurada bir yerde karşılaşsınlar, yine geri dönsünler. Yine üç yüz altmış derece olduğu için bir karşılaşma daha. yüz kırk dört, yirmi dördü topladım. yüz altmış sekiz doğru. A noktasından hareket eden araç ilk karşılaşmalarından A'dan dört yüz seksen metre uzaklıkta olur. Yalan. Niye? A'nın hızı kırk. yirmi dört ile çarparsam bunu ne geldi? dokuz yüz altmış metre olması lazım. Bu da yanlış olacak bizim için. Evet, cevabımızı gösterelim. bir ve ikiymiş. Puanlamamıza dönüyorum. En sonunda aldım. yüz olmuş oldu. Evet. Ve tebrik edebilirsin kendini. Teşekkür et.